Ne var Hamdi? Açmıyorum böyle. Açmıyorum ya bugün, açmıyorum bugün. Ama senin yüzünden seyirciler ayıp edecek değilim. Türkiye'nin en görkemli haber fonu, Türkiye'nin en görkemli haber müziği ve Türkiye'nin en görkemli ekremeni ben Engin Jurnal'le 19.10 ana haber bültenine başlamış bulunuyoruz. Gelelim Hamdi'ye. Gelelim Hamdi Efendi'ye. Sevgili izleyenler, bugün benim 35. sanat yılım. Evet, yanlış duymadınız. Haber sanattır sevgili izleyenler. Ve o yüzden de benim 35. haber yılım ve sanat yılım. Sağ olsun ekip arkadaşlarım bana ilk betakemimi getirdiler. Ve ilk mikrofonumu. Duygudan boğazıma ilmik ilmik oldu sevgili izleyenler. Bu bir gurur tablosu çünkü. Bu habercilik başarısı çünkü. Ama benim lafım Hamdi ve Hamdi gibilere, genç kızlara cep telefonundan açık saçık şeyler göstererek Hamdi Efendi, Hamdi Efendi seni bir enkırmenin kulağını yalayarak Hamdi Efendi, hiçbir yere gelemezsin çocuğum sen. Hiçbir yere gelemezsin. Seni bir yerlere gel diye burada görüntü yönetmeni yaptık, koyduk başımıza, bir yere geldiğin yok ya. Git bir yere gel artık. Git gel ya. Git bir yere gel Hamdi. Hayret bir şey. İki vizörden bakmakla şey olunmaz. Haberci de olunmaz, kamerada olunmaz. Hiçbir şey olunmaz Hamdi be. Terbiyesizler. Sevgili izleyenler, işte habere ilk başladığım yıllardaki fotoğrafım. Onu da buraya koydum. İlerleyen vakitlerde gösterir belki size Hamdi. Utanmazsa bu tablodan. Hayret bir şey, beni hasta, sinir hastası ettiler ya. Bir Hamdi bir Gülten Dayıoğlu beni sinir hastası ettiler. Benim bütün hayatımı aldı götürdü. 8-19 yaş arası Gülten Dayıoğlu, 19-50 yaş arası Hamdi ya. Sinir psikopat ettiler hikayeler anlatarak yaptıkları şeylerle ya. Sevgili izleyenler, dizi gerçek oluyor. Evet, yanlış duymadınız. Dizi gerçek oluyor. Yıllardır hepimizin gönlüne taht kurmuş bir diziden bahsedeceğiz. Daha doğrusu o dizideki bir rolden bahsedeceğiz sevgili izleyenler. Kameraman arkadaşımız ve onun yanındaki muzip muhabir Murat arkadaşımız gerçek Polat'ı buldu. Sevgili izleyenler, gerçek Polat konseyden atılmış. O kadar üzgün ki, o kadar ağlıyor ki gerçek Polat konseyini arıyor sevgili izleyenler. Hep beraber bu veteri izleyelim. Hamdi, bana bak buraya. Bundan sonra senin üzerine spot sabitledim Hamdi. Kanter içinde kalacaksın, bu ışığın sıcağından eriyeceksin orada. Spotladım seni Hamdi. Git, gir VTR'yi.
Yani ben bir babaysam öncelikle de bir babayım. Salı günü aldı, çarşamba saat 10 daha getirmedi. Babalık ne demek biliyor musunuz? Çok zor durumda.
Evet sayın seyirciler, bir dizi daha gerçek oldu. Gerçek Polat'ı bulduk. Konseyini kaybettiğini söylüyor. Polat Bey, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Böyle bir kayıp yok. Kayıp söz konusu değil. Ben kolay kolay bir şeyi kaybetmem.
Nereden çıktı bu haber?
Şuradan çıktı. Konsey daha 7 yaşında bir çocuk. Beyefendi. Mahkeme kararıyla konseyin bende kalacağı belirlendi. Fakat annesi olacak o kadın konseyi hafta sonu alıyor, geri getirmiyor. Telefonla konuştuğumda arkadan büyüksün baba, büyüksün baba diye bağırıyor çocuk bana. Gözlerim doluyor ya. Acı çekiyorum. Şimdi ben almasını alırım konseyi. Ben konseyi almasını alırım, gider alırım. Ama bugün ben müdahale edersem çocuğun psikolojik durumu bozulur. Yani ben bile kendimden korkuyorum, benden korkmuyorlar ya.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Yani ben kendimden korkuyorum, onlar benden korkmuyor ya. Telefonla kendisini aradım. Dedim ki Zeliha, bana bu konseyi ver. Bak sonra bana konseyden uzakta, konsey elinden gitti falan falan yanlış olur dedim. Akıllı olun dedim yani. Seni de dedim, kayınpederi de dedim, kayınvalideyi de dedim, affedersin. Aynı şişe geçiririm dedim.
Tehdit ettiniz.
Tehdit değil. Mübalağa sanatı yaptım ben.
Niye konseye koydunuz oğlunuzun adını?
O da bir değişik bir hikayedir yani. O dönemler ben konseye yeni girmişim.
Hangi konseye?
Bildiğimiz konseye lan kaç tane konsey var dallama. Konseye girdim, yeni girmişim. O zamanlar popüleriz tabii. Konsey oturuyor, diyor ki benim oğlum oldu dedim. Adını da konsey koyacağım dedim. Havalara uçtular sevinçten. Öyle bir garip bir hikayedir o da ya. Ben bu kadını arıyorum. İsterseniz sizin yanınızda da ararım.
Arayın efendim.
Alo. Zeliha. Benim kim olduğumu çok iyi biliyorsun bak. Konsey nasıl, iyi mi? Bir telefona ver sesini duyayım. Konsey bir telefona ver sesini duyayım. Bak arkadan bağırıyor. Tamam Zeliha, küfretme ya. Bir konsey ver sesini duyayım ne olur. Oğlum. Ne yapıyorsun zibidi? Çok özledim seni lan. Ne zaman geleceksin? Yani ne olur bir yardım edin. Ana haber bültenine falan çıkarın. Beni bu çocuğu bulalım el birliğiyle. Salı günü aldı. Çarşamba saat 10 daha getirmedi. Çok zor durumda. Çok zor durumdayım. Yani ben bir babaysam öncelikle de bir babayım. Babalık ne demek biliyor musunuz? Çok zor durum. Tamam yeter hadi. Atın bunu dışarı.
<laughs> Aman aman be. Çok üzüldüm Hamdi gerçekten. Gerçekten çok yıkıldım bu haberi görünce Hamdi.